Merhaba gençler. Şimdi elektrokimyanın en baba kısmına geldik. Yani ÖSYM'nin sormaktan keyif aldığı, en çok sorduğu, her sene çıkarttığı bölgeye geldik. Elektrokimyasal pillere geldik. Şimdi nedir bu olay? Kimyada şunu keşfettiler. Eskiden bunu mesela tarihçesini falan anlatıyorduk biz. Ama dediler ki artık tarihçesine gerek yok, anlatmayın dediler. Kısaca şöyle bir şeyden bahsedeyim. Şöyle bir şey keşfettiler. Dediler ki kimyasal tepkimeler var ya dediler. Bu kimyasal tepkimeler sonucunda hani elektron alıyoruz veriyoruz ya dediler. Evet dediler. Elektron alışverişi bir elektrik akımı değil mi dediler. Evet dediler. Peki ben bununla bir elektrik enerjisi üretebilir miyim? Yani ben kimyasal olan bir enerjiyi elektrik enerjisine çevirebilir miyim diye düşündüler. Ve zaman geldi, Daniel dediğimiz bir amca Daniel pilini keşfetti. Nedir bu? Şimdi arkadaşlar iki tane ayrı kap aldı. Kabın içerisine şöyle metal çubukları daldırdı. Metallerden birini çinko, birini bakır ya da farklı metaller seçti. Bu iki metali birbirine arkadaşlar bağladı ve ortaya da bir voltmetre koydu. Voltmetre neyi ölçüyordu arkadaşlar? Gerilimi ölçüyordu. Yani eğer ki bir elektron geçişi varsa, yani elektrik akımı varsa bu da voltmetredeki değerin hareket ettiğini keşfedecek ve gerçekten de elektrik enerjisi ürettim yuppi diye ortalıkta dolaşacaktı. Fakat olmadı. Neden? Çünkü şu ortadaki maddeyi ilk başta keşfedemediler. Mantıken deneylerle teorikte olması gerekiyordu ancak bu sistem olmadı. Sonra düşündüler, düşündüler ve şöyle bir durum keşfettiler. Tuz köprüsü diye bir şey daldırdılar. Tuz köprüsünün şuraları pamukla doludur gençler. Pamuk vardır burada. Bu pamuklar ne işe yarar? Tuzların içerisine girmesini engelleyecek bir sistem kurdular. Sadece şunu yaptı. Bir tarafın aşınmasını, bir tarafın birikmesini sağlayıcı bir madde koydular. Tuz köprüsü. Tuz köprüsünü koyduktan sonra voltmetre değer hop diye hareket etti. Aha dedi oldu. Biz ne yaptık burada dediler. Biz burada kimyasal enerji elektrik enerjisine çevirdik. Peki bunu ben nasıl sağladım dediğinde şunu yaptık. Kaplardan birisinde indirgenme tepkimesi gerçekleştirdik. Birisinde yükseltgenme tepkimesi gerçekleştirdik. Nasıl bir şey? Çinko metalini aldık. Bak çinko metalini katı halde aldım. Çinko metalinin zamanla aşındığını fark ettiler. Çinko suda artı 2 iyonu şeklinde artı 2 tane de elektronu açığa çıkarttığını söyledi. Daha sonra bu metalin aşındığını gördükten sonra şu metalin de arkadaşlar üzerinde bir birikmenin olduğunu keşfettiler. Burada nasıl bir sistem var? Çözeltiler 25 derecede 1 molarlık derişimlerle hazırlanan elektrotla aynı maddeyi bulunduran çözeltiler koydular. İleride değiştireceğiz ama şu anda elektrotla aynıyı koyduk. Diğer maddede neyi gördüm o zaman? Birikmenin de sebebinin şöyle olacağını söyledi. Dedi ki bakır artı 2 iyonları 2 tane elektron aldı ve bunlar da bakır katısı şeklinde çöktüğünü gördüler dedi. Sonra şöyle bir cümle kurdu. Birinci tepkime ne? Hocam çinkonun artı 2'ye doğru yükseltgenme tepkimesi. Dedi ki bunun olduğu evreye kaba ne diyelim dedi?
Anot kabı diyelim dedi. Diyemiyorum. Anot kabı olsun dedi. Anot kabında aşınma gördüler. Daha sonra birikmenin olduğu kaba da katot dediler. Katot kabında da birikme, yani kütlede bir artış keşfettiler. O zaman burası bir anot devresi, burası bir katot devresi şeklinde karşımıza geldi. Şimdi dedi ki anotta aşınma gerçekleşiyor ya. O zaman çözeltinin içerisine ben ne gönderiyorum? Çinko 2 artı iyonları gönderiyorum dedi. Çözeltiye çinko iyonları gönderiyor. Peki çinko iyonları gönderirken açığa çıkan şu elektron ne oldu? Elektron anot kabında geldi arkadaşlar. Şurada devrenin üzerinde elektronu karşı tarafa doğru göndermeye başladık gençler. Geldi, geldi, geldi. Kime? Bakır elektrotuna. Bakır elektrotundan arkadaşlar çözeltiye gelen elektronları bakır iyonları bu sefer toplamaya başladı. Neden? Çözeltinin içerisinde bir de kim vardı? Bakır 2 artı iyonları vardı. Bu elektronları aldıktan sonra bunun indirgenmesi gerekiyordu. İndirgenirken de bu elektrotun çevresinde bir kaplama şeklinde geldiğini gördüler. Ve bir yerde indirgenme, bir yerde yükseltgenme olan redoks sistemini burada da kurdular. İşte biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Elektrokimyasal pil adını veriyoruz. Burada şunu söyleyeceğiz arkadaşlar. Kolay olarak bulma metotları var. İleride çok daha detaylı, yani yazarak göstereceğim zaten ama şimdi tekrar bir anımsatayım. Diyeceğim ki hocam anot katot diye ben neye göre dedim, nereye dedim dedim de. Anotta yükseltgenme, katotta indirgenme tepkimesi görülür. Ben bunu kolay yolla şöyle kimya yazarız. Kimya. Ortaya M deriz, bir köprü oluştururum. Bak, indirgenmenin olduğu tepkimeye katot kabı, yükseltgenmenin olduğu tepkimeye anot kabı diyeceğiz. Tamam mı? Hocam anot kabında ne yaptım? Yükseltgenme anotta. Burada indirgenme yaptım. Nerede o da? Katotta olduğunu bu şekilde gösterdim. Peki hocam dış devrede elektron geçti. Nereye doğru geçti? Anot kabından katot kabına doğru. Ne yaptı elektronlar? Akarlar dedik değil mi? Akar. Burada da şöyle anımsat. Anottan katota doğru akar şeklinde göster. Başka ne soracaklar bize? Bize mesela şunu soracaklar. Anot kabı ya da birinci kap diyecekler. Birinci kapta çinko iyon derişimi ne olur? Çinko iyonları ne yaptım ben burada? Çözeltiye yolladım. O zaman çinko iyon derişimi artar dersin. İkinci kapta ne olur derler. İkinci kapta bakırı ne yaptın? Şuraya çöktürttün. O zaman bakır iyon derişimi de azalır şeklinde getiriyorsun. Neden? Çinko ortada katı haldeyken iyona gönderdiysen çinko iyon derişimi artar. Burada da bakırlar iyon halindeyken bakırı katı hale döndürdüysen iyon derişimi azalır dersin. Diğer bir soracakları soru da şu olacak. Tuz köprüsünde iyonlar nereye hareket eder? Mesela burada tuz köprüsünde sodyum klorür tuzunu kullandın. Tuz köprüsünde iyonlar içinde şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Hangi rengi seçeyim. Şu turuncu ya da o çok açık oldu. Moru seçeyim gençler.
Anyonları anota göndeririz. Yani klor iyonları şuraya gelir gençler. Katyonlar şuraya yaklaşır. Katyonlar buraya yaklaşır. Yani cümle şu. Anyonlar anota, katyonlar katota gider. Peki neden? Hani tuz köprüsünü koymayınca bu tepkime gerçekleşmedi ya. Sebebi şu. Bu çözeltideki çinkonun aşınması, yani buraya doğru gitmesi lazım. Çinko artı 2 iyonu şeklinde. Yalnız gücü yetmiyor. Gücü yetmediği için bak anyonlar geliyor ya. Artı eksiği ne yaparlar? Çekerler. Artıyı bir anda eksiler çekmeye çalışıyor buradan. Çekmeye çalıştığı için arkadaşlar buradan kopuşu rahatlaştırıyor. Yani kolay bir şekilde kopuş sağlıyor. Peki hocam burada kim var? Sodyumlar var. Artı yükler artı yükleri ister mi? İstemez. Aynı yükler birbirini ne yapıyor? İtiyorlar. Bu artı yükler de şunları ittirerek ne yapmasını sağlıyor arkadaşlar? Buradaki metal elektrotun yüzeyine doğru kaplanmasını sağlıyor. Hani gümüş kaplama, altın kaplama diyoruz ya, bu elektroliz sistemleriyle yapıyorlar bu kaplamaları. Ya da hani paslanmaz çelik diyorlar ya, elektrolizi üzerleri krom kaplama yapıyorlar. Bütün sistem nerede kuruluymuş? Bunlar üzerine kurulu bir sistem haline geliyormuş. Özet bilgi olarak anlattım. Aslında bu anlattığım bilgi sorularda sana sadece soracaklar. Bundan sonra sadece neyden bahsedeceğim arkadaşlar? Standart uzun uzun yazılarından altını üstüne çizip tekrar edip hatırlayın, anımsayın diye. Ama buradaki anlattığım bilgiler bize yeterli olmuş olacak. Her şeyi biz bunlarla çözeceğiz. Şimdi gelelim soru köklerine. Neyi söyleyecek? Elektrokimyasal piller kendiliğinden gerçekleşirken, bak dokunmadım, elektron alışverişini kendisi yaptı. Redoks tepkimeleri kimyasal enerji sayesinde elektrik enerjisi üreten düzeneklerdir bunlar. Peki hocam biz neyi gördük? Elektrotları. Hani o dik koyduğumuz çubuklar var ya, bunlara elektrot diyeceğiz. İndirgenmenin ve yükseltgenmenin olduğu metal çubuk olarak adlandırılır. Anot dediğimiz kap neydi? Kimyadan çıkmıştı, hatırlıyor musunuz? Yükseltgenmenin olduğu elektrota anot dedik. O zaman yükseltgenmenin olduğu elektrottur. Katota ne dedik? İndirgenmenin olduğu elektrota da katot dedik. Elektrokimyada şöyle bir sıkıntı vardır gençler. Anot dediğimiz bölge artı kısımla gösterilir. Katot dediğimiz uç eksiyle. Ama hocam anyon katyondakinin tam tersi değil mi? Hani burası T'ydi artıydı aklımıza geliyordu. Elektrokimyada tersine dönüyor gençler bunlar. Mesela elektrolit sistemleri var, orada anlatacağım. Net olarak tersine döndüğünü orada daha detaylı bahsedeceğim. Şimdi üstün körü bahsediyorum. Orada daha detaylı bahsedeceğim. Peki. Başka neyimiz var? Yarı hücreler. Hani iki tane kap vardı ya, bu kaplara da yarı hücre adını vermiş oluyoruz. Ve en sonunda kim var? Tuz köprüsü var. Devrenin tamamlanmasını sağlayan sisteme de tuz köprüsü diyoruz. Tuz köprüsü yoksa pil çalışmaz gençler. Buraya dikkat edin. Peki hocam gel. Standart yükseltgenme potansiyeli diyorum. Neden standart diye bir cümle kuruyorum hocam burada? Sebebi şudur. Şimdi bu sistemler, elektrolit sistemler bir denge sistemi halinde de geliyor. Sıcaklık, basınç ya da derişimi karıştırdığın zaman, oynatırsan bu sistemler bozuluyor. Bu yüzden eğer ki biz sıcaklığını 25 derece Celsius, hadi şurada yazıyor. Sıcaklığını 25 derece Celsius, Basıncını 1 atm ve derişimi de 1 molar olanlık bir çözeltide bu işlemleri yapıyorsam bunlara standart çözelti adını veriyorum. Tamam mı? Standart şartlar elektrokimyada neymiş? 25 derece Celsius, 1 atm basınç ve 1 molarlık çözelti. Aa hocam derişimleri farklı, anında standart değilsin diyeceğiz. Tamam mı? İleride farklı hesaplayacağımı göstereceğim. Peki hocam E0 yük nedir? Yükseltgenme potansiyelidir. Bu elementlerin elektron verme eğiliminin ölçüsünü gösterecek sana. E0 yükseltgenme değeri büyük olan metal o zaman daha aktiftir. Elektron verme isteği diğerlerine göre daha fazladır diyeceğim. Peki sistem ne olacak? Bak X katısı X artı elektron şekline geldi. Hocam 0,76 voltluk bir değer buldum. Y katısı Y artı şekline geldi. Elektron verdi. E yükseltgenmedim çünkü ikisi de yükseltgenme. Bu da ne? 0,34 volt. Şimdi kaplarda her ikisi de bulunuyorsa yükseltgenme potansiyeli büyük kim? Hocam yukarıdaki. Yükseltgenme potansiyeli büyük olanı ne dedik? Bak kimya demiştim ya. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan anot. O zaman burası anot kabı olmak zorundadır. Anot. Hocam diğeri ne? Daha pasif. O zaman o katot olur. Bu tepkime katot olduğu için indirgenme şeklinde ters şeklinde döndürmek zorunda kalırsın. Peki X ve Y arasında aktiflik sorsaydı yükseltgenme potansiyeli büyük olan daha aktiftir. O zaman X Y'den daha aktiftir diye bir cümle kuracaktık. Peki hocam tam tersi indirgenme potansiyeline E0 indirgenme diyorsun. Şart gene aynı. 25 derece 1 atm 1 molarlık bir çözeltiden bahsedeceğim. E0 indirgenme elektron alma eğilimini gösterecek. Yani ametalik aktifliği sana göstermiş olacak. Peki tepkimeye baktığımda elektron aldığı indirgenme potansiyeli eksi 0,12. Hocam elektron aldığı indirgenme potansiyeli 0,24. Hangisininki daha büyük çıktı? T'nin. O zaman ametalik aktiflik ya da indirgenme potansiyeli arasındaki fark kimin daha fazladır? T daha aktiftir Z'den dersin. Hangi şekilde? Dikkat et. Ametalik aktiflik olarak bahsettim. Peki biraz önceki söylediğim mantığa göre kimya deyince her iki tepkimede ne cinsinden yazılmış? İndirgenme. İndirgenme potansiyeli büyük olan kap katot olacak. Hangisi büyük? Alttaki. Demek ki burası katot kabı şeklinde belirlenir. Diğeri de anot olur. Hocam anotla yükseltgenme olacağı için bu tepkime ters çevrilir. Bak hocam ters çevrilme ne demektir? Bildiğiniz şöyle yapacaksınız gençler. Z dediğin katıyı kime götüreceğim? Z artı artı elektron şekline getireceğim. Yeni bir bilgi daha söyleyeyim. Ters çevirirse E0 indirgenme E0 yükseltgenmeye dönüyor ya. E0 işaret değiştirir sadece. Burası artı 0,12 volta döner. Tamam mı? Bir tepkime ters çevrilirse E0 işaret değiştirir. Sadece bunu algılıyoruz. Peki hocam o zaman standart pil potansiyeli dediğimiz şey nasıl hesaplanacak?
Bir pilin standart şartlarda ölçülen pil gerilimine standart pil potansiyeli diyeceğim. E0 pil şeklinde gösteriyoruz bunu. Yükseltgenme ve indirgenme pil potansiyelinin toplamı sana E0 pil verir. O zaman ne diyoruz? E pil eşittir E0 yükseltgenme artı E0 indirgenme. Çok basit bir şekilde gençler bu formülleri kullanmıyoruz bile. Yani taraf tarafa toplayacağız biraz sonra. Peki E0 pil neye göre değişecek? Derişim, basınç ve bizi kim etkileyecek arkadaşlar? Sıcaklık değerleri etkiliyor. O yüzden standart şart kullanıyoruz ya. Bu şartları değiştirirsem her şey bozuluyor. Peki hocam bir pil tepkimesini ya da sisteminin kendiliğinden gerçekleştiğini nereden anlayacağım? Eğer ki E0 pil pozitif çıkarsa bu pil istemlidir. Yani bu olay istemli gerçekleşmiştir. Bu yüzden pil kendiliğinden çalışır dersin. Ama E0 pil sıfırdan küçük çıkarsa bu olay gerçekleşmesi imkansızdır. Yani kendi kendine gerçekleşmesi imkansız. Eğer ki böyle bir sistem kurmak istiyorsan buna elektrik akımı vermek zorundasın. Yani elektroliz edersin diyeceğiz. Pil kendisi çalışmaz adını veriyoruz. Peki yarı pil tepkimeler herhangi bir sayıyla çarpıldı. Mesela aldım verdim elektronu eşitlemek istedim ya, bir pil tepkimesini 2 ile çarptım. E0 pil ne olur? Hiçbir şey olmaz. E0 pil asla arkadaşlar çarptığın sayıyla çarpılmaz. Sadece E0 pil tepkime ters çevirdiğin zaman işaret değiştirir. Onun işaretine onunla çarptım onu da çarpayım diye bir kural yoktur gençler. Tamam, bu delta H gibi düşünmüyorum bunu. E0 pili herhangi bir sayıyla çarpıp bölmeyeceğim. Bu yüzden bir pil sisteminde yaptığın etki pil sistemi ürünler yönüne doğru hareket ettiriyorsa, dengeden düşünün gençler. Ürünler yönüne doğru kaydıran her etki pil potansiyelini arttırır şeklinde karşımıza getireceğiz. Peki hocam pilin çalışma prensibi nedir? Bana şöyle bir pil tepkimesi verecek. Alt tarafta X'in değerini, Y'nin değerini verecek. Şimdi bu pillerde ilk dikkat etmen gereken bölge şudur. Derişimlere bakman gerekiyor. 1 molar, 1 molar. Tamam, bu cepte. İkinci dikkat edeceğin şey, burada X metali var, burada X'in çözeltisi var. Burada Y metali var, burada Y'nin çözeltisi var. Çok güzel. Bunlar istediğim değerler. Şimdi artık kime bakacağım? Alttaki tepkimeye. Hemen her soruda şunu yazın gençler. Kimya değil. Kimya. Neden bunu yazıyorum? Şimdi tepkimeler verilmiş ya. Her ikisi de indirgenme ya da her ikisi de yükseltgenme tarzında verilir. Verilmediyse bile buna döndürün zaten. İstediğimiz şey budur. Peki burada her ikisi de ne? Yükseltgenme şeklinde verilmiş. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan kaba ne diyeceksin? Anot kabı adını vereceksin değil mi? Bu kabın anot olması gerekiyor. Yükseltgenme potansiyeli büyük olan. Hangisininki daha büyük? Hocam yukarıdaki daha büyük. O zaman buradaki anot olan bölge X katısı giderek kime dönüşecek? X artı 2 artı 2 tane elektrona dönüşecek. E0 pilin kaçmış burada? 0,56 volt gibi bir değer. Hangi kap anot oldu? Buradaki kap anotmuş. Anot şekline geldi. Tamam. Şimdi bana ne gerekli bir tane de? Katot gerekli değil mi? Peki ben katotu nasıl belirleyeceğim?
Katotta ne olması lazım? İndirgenme katotta olacak değil mi? Ama bu yükseltgenme. Şimdi burası anot. O zaman burası ne olacak arkadaşlar? Katot olmalı. Peki katotu nasıl yapacağım? Bu tepkimi ters çevirmem lazım. Ters çevirdiğim zaman Y2 artı iyonları iki tane elektron alarak kime dönüşmüş arkadaşlar? Y'nin katısına dönüşür. Peki buradaki E0 değeri ne olacak? Ters çevirdiğim için işaret değiştirecek. Yani 0,16 volt şekline gelecek. Ters çevirdiğim için. Hocam anot ve katot tepkimelerinde girenlerde ve ürünlerde ikişer elektron olduğu için bunları çizikledim. Hocam buradan X katısı geldi. Artı burada Y2 artı iyonları var. Gitti. Burası ne oldu? X2 artı artı yanında kim var gençler? Y'nin katısı şeklinde döndürmüş oldum. Bu benim neyimdir arkadaşlar? Net pil tepkimemdir. Bakın burası net pil tepkimesi şeklinde geldi. Anlaştık mı? Sorularda sana bunları soracaklar. Diyecek ki anot hangi kaptı? Katot hangi kaptı? Net pil tepkimesi nedir gibi sorular soracaklar. Şimdi devam ediyorum. Diyorum ki hocam anot burası katot burası oldu ya. Şimdi birinci olarak anot kabında neyi gözlemleyeceğim? Anotta X ne oldu? Aşındı. O zaman burada elektrot kütlesi zamanla azalır gibi bir cümle kuracak. Çünkü X artı 2 iyonlarını buraya verecek. Peki elektrot kütlesi azalırken bu kaptaki X iyon derişimi ne olur? Onun da arttığını görmüş olacağım. Çünkü çözeltiye ne verdim? X iyonlarını verdim. Geldim ikinci kaba. İkinci kapta çözeltinin içerisinde kim var? Y2 artı iyonları vardı ya. Y2 artı iyonları elektron alarak kime döndü? Y'ye geçti. Peki elektron nereden aldı? Dış devrede elektronlar nereye doğru geçti? Anottan katota doğru akıyorlardı. Yani X elektrotundan Y elektrotuna doğru hareket ediyorlar. Elektronu aldığı için bunun elektrot kütlesinin ne olacağını keşfetmem lazım bu sefer de. Artacağını keşfetmem lazım. Niye? Burada da çünkü indirgenmeyi söylüyorum. Peki başka ne sorarlar? Tuz köprüsünde iyonlar nereye hareket eder diyecekler. Tuz köprüsünde iyonlar nereye hareket eder? Dersin ki tuz köprüsünde sallıyorum gene NaCl olsun. Anyonlar anota yani klorları buraya çektim. Katyonlar katota, sodyumları buraya ittim. Tamam. Bir diğer soracağı şey de budur. Peki hocam başka ne sorarlar? Bir de pilin şematik gösterimini soracaklar sana. Pilin şematik gösterimi nedir diyecek. Nedir? Şimdi şematik gösterimde çok dikkat edin. Şematik için derim ki anot kabı, çift çizgi, katot kabı.
Ne demek yani anot çift çizgi katot? Şimdi anot dediğim bölgede neyi görüyorum arkadaşlar? X, X artıya dönüşüyor mu? Dönüşüyor. O zaman X'i bir tane çizgi çizerim. X artı 2'ye döndürdüğümü söylerim. Yani X'in yükseltgenliği vardır. Çift çizgi köprüden geçiştir. Tuz köprüsünden diğer kaba geçtim. Burada neyi gerçekleştireceğim arkadaşlar? İndirgenme. Peki kim indirgeniyor? Şimdi çok dikkat edin. Y2 artının da Y'ye dönüştüğünü söylerim. İşte bu benim pilimin şematik gösterimi şeklinde bahsedilir. Tamam mı? Sol taraf her zaman için anottur. Çift çizgi derim. Diğer köprüye geçelim. Sağ tarafta her zaman için katot şeklinde karşımıza gelir. İşte bir pil tepkimesinde çalışma prensibinde sadece sana bunlardan bahsedebilir. Başka herhangi bir şey yoktur. Peki dediğimiz olayları biz şimdi yazıyla görelim. İndirgenme ve yükseltgenmeyi nerede gördüm? İki tane farklı kapta gördüm. Anot ve katotu ne yaptım arkadaşlar? Belirledim. İndirgenme potansiyeli büyük olana katot dedim. Yükseltgenme potansiyeli büyük olana ne dedik? Anot dedik. Yükseltgenmenin olduğu elektrot anot, indirgenmeninki katot, kimya mantığından çözmüş olduk gençler. Bütün tepkimeler indirgenme veya yükseltgenme şeklinde yazarak karar vermen lazım. Mesela hocam birini indirgenme, birini yükseltgenme yazdı ya. Birini ters çevir, ikisi de indirgenme, ikisi de yükseltgenme olsun. Buna göre hangisinin daha büyük olduğuna karar ver. Tamam mı? Çünkü değişkenlik gösterebilir. Peki hocam yükseltgenme tepkimesiyle pil potansiyeli büyük olan kap anot, diğerinde katot olur. Şimdi ikisi de yükseltgenme cinsinde ya. Yükseltgenme potansiyeli büyükse büyük olan kabı anot dedim. O zaman diğerini ters çevireceğim çünkü orası katottur diyorum. Peki elektrotlar dış devrede nereye hareket etti gençler? Anottan katota doğru akarlar demiştik, tamam mı? Peki hücre potansiyeli ya da pil potansiyeli ne yaptım? Taraf tarafa toplayarak buldum. Yani E hücre ikisini toplamıdır yani. Biraz önce grafikte gösterdik ya, ikisini topladık. Gerçi ikisini toplamadım herhalde. Aynen. İki değeri toplayınca da E0 pil tepkimesini buluyoruz. Onu da göstereyim gençler. 0.56 ile 0.16'yı toplayınca kaç oluyor? 0.60 72 mi geliyor? 0.72 şeklinde karşımıza geliyor. 0.72 volt da benim pil potansiyelim şeklinde karşımıza geliyormuş. Peki. Tuz köprüsünde anyonlar anota, katyonlar katota gider dedik ve başka bir tane tepkime verdik. Şimdi artık keşfettim aşağı yukarı. Bana bir tepkime verdi. Tepkimede çinko ve bakır var. İkisi de ne cinsinden yazılmış arkadaşlar? İkisi de yükseltgenme cinsinden yazılmış. Kimya yazdığımda, bak kısaca kimya yazdığımda yükseltgenme potansiyeli büyük olan kaba ne diyeceğim? Anot diyeceğim. Peki burada hangisi anot olacak? 0.76 eksi 34. Bak eksiyi kale alıyorum bu arada. Mesela eksi 76'ya eksi 34 deseydim derdim ki 34 daha büyüktür diyecektik. Tamam mı? Eksiyi kale alıyoruz. Bunu unutmayın. Peki yüksek olan kim çıktı? Anot kabı çinkolu olan çıktı. O zaman diğeri ne olacak? Katot kabı olacak. Hemen bunu şu yan tarafa bir çekelim. Çinko Zn katısı kime dönüşecekmiş arkadaşlar yükseltgenerek? Çinko artı 2 artı 2 tane elektron diyeceğim. Burası hangi kabımda? Anot kabımda. Diğer kabım kim olması lazım? Katot olması lazım. Katotta ne yapacağım? İndirgenme ya, ters çevirmem lazım. O zaman burada bakır 2 artı iyonları artı 2 tane elektron alarak kime döndü arkadaşlar? Bakırın katısına döndürmüş olduk. Peki anot kabının pil potansiyeli neydi? E0'ı diyeyim bunu. Kaç olarak söylemişim? 0,76 volttu. Diğerini ters çevirdiğim için işaret değiştirecek. Diğeri için arkadaşlar şöyle diyorum. 0,34 volt şekline geldim. Ve geldik şimdi net pilini bulmaya. Net pil tepkimesi. Net pil tepkimesi için aldığım ve verdiğim elektronları birbirinden götürüyorum. Bunu mutlaka götürmen lazım. Hocam bir taraf 1 olsaydı 2 ile çarpardın, tamam mı? Eşitlemen gerekiyor. Peki götürdükten sonra girenlerde kim kaldı? Çinko katısı var. Artı girenlerde kim var? Bakır 2 artı iyonları var. Giderek kime dönüştü arkadaşlar? Çinko 2 artı iyonuna dönüştü. Artı burada kim var? Bir de bakırın katısı var. Peki benim yeni E0 pil değerimi kaç olarak buldum? 8 geldi, 1 geldi. 1,1 volt olarak da E0 pil değerimi keşfetmiş oldum. Peki başka neyi sorarlar? Mesela pilin şematik gösterimi nedir diye dese. Şeması diyelim, pil şeması diyelim. Anot, katot diyorduk ya arkadaşlar. Anotta kim var? Çinko. Bak çinkonun katısı kime döndü? Çinko 2 artı iyonuna döndü. Tuz köprüsünü çizdim arkadaşlar. Diğer tarafa geçiyorum. Burada da katotu yazmam lazım. Katotta da bakır 2 artı iyonları kime geçti? Bakırın katısına geçmiş oldu. Bu da benim neyim oldu arkadaşlar? Pilimin şematik gösterimi şeklinde gelmiş oldu. Peki dış devrede elektrotlar nereye doğru hareket ediyordu? Burası anottu, burası katottu ya. Elektronlar anottan katota doğru, yani çinkodan bakır elektrota doğru hareket ederler şeklinde bir cümle kurmuş olacağız. Soracağı her şey burada. Mesela hangi elektrot aşınır derse anotta aşınma vardı. O zaman anot kabı aşınır. Nereden anlıyorum bunu? Şöyle diyorsunuz gençler. Katıyı çözeltiye götürmedin mi? Yani aşındırıyorsun katıyı. O zaman katıda aşınma. Diğer tarafta çözeltideki iyonları katıya döndürmek demek ne demek? Burada da birikmeyi gözlemlersin. Yani der ki sana çinko elektrotunun kütlesi zamanla azalır. Doğru dersin. Bakır elektrot kütlesi zamanla artar. Doğrudur dersin. Buraya birinci kap diyeyim mesela. Birinci kapta çinko iyon derişimi zamanla artar. Doğru dersin. İkinci kapta bakır iyonları zamanla azalır. Doğru dersin. Niye? Onu da biriktirmiş oluyorsun çünkü. Şimdi biraz önceki dediğimiz gibi arkadaşlar hangi kapta aşınma, hangi tarafta birikme var bunları tayin etmiş oluyoruz. Buraya geçtim. Peki şimdi nereye geldi sıra? Diyecek ki standart hidrojen elektrotu. Kısaca buna SHI diyoruz gençler. Neden böyle bir şey yaptık?
Şi standart şartlarda yani 1 molarlık HCl çözeltisine batırılmış platin metali üzerine 1 atm basınç altında hidrojen gazı gönderilerek oluşturulan elektrottur. Yani platin elektrotu arkadaşlar HCl çözeltisine, 1 molarlık HCl çözeltisine hidrojen gazı göndererek oluşturulmuş bir elektrot oluyor. Ne işe yarayacak ki? Şi referans elektrot kabul edilir. Referans. Nasıl? Hani biraz önce dedik ki elementlerde bakırın yükseltgenme potansiyeli şu, indirgenme potansiyeli bu, ne bileyim çinkonunki şu. Nereden bulduk ki biz bunları? İşte bu Şi yardımıyla bulduk. Şi referans aldık gençler. Şi elektrotunu referans seçtiğimiz için bunun elektrot potansiyelinin değerini 0,00 volt kabul ettik. Yani yok kabul ettik. Bu yüzden bunun yanına herhangi bir elektrot koyduğumuzda arkadaşlar açığa çıkan gerilim bizim neyimiz oldu? Mesela çinkoyu koydun, voltmetrede ölçtüğün değer ne oldu? Çinkonun yükseltgenmesi oldu. Ya da bunun yanına bakırı koydun, voltmetredeki değişim ne oldu? Bakırın indirgenme potansiyeli bulmuş oldu. Peki neden Şi'yi seçtik? Yani amacımız neydi? Bunun için şu. Birinci şart hazırlanması çok kolay bir çözeltidir gençler. Tamam mı? Çok pratik bir şekilde hazırlayabilirsin. İkinci, aşınma gerçekleşmez bu elektrotta. Yani platini aşındırmıyorsun. Niye? Soy metal çünkü. Bu yüzden sürekli kullanılabilen bir elektrot haline gelecek. Soy metal olduğu için hiçbir çözeltide daha aktif bir konuma gelmeyecek. Devamlı olarak bunu kullanabileceğim. Şi'de gerçekleşen tepkime yükseltgenme veya indirgenme olarak yazılabilir. Mesela çinko ile yaptığım yükseltgenmedir. Bakırla yaptığın indirgenmedir. İki türlü de yazabilirsin. Şi potansiyeli sıcaklığa, basınca ve çözelti derişimine bağlı olarak değişir. Bu yüzden 1 atm basınç 1 molarlık çözelti 25 derece Celsius olarak Şi'yi seçmek zorunda kalıyoruz. Şi yardımıyla şunları bulduk işte. Mesela lityumun yükseltgenme potansiyeli, indirgenme potansiyeli neden böyle bulduk? Şi yardımıyla ya da sodyumunkini, magnezyumunkini, alüminyumunkini, demirinkini tek tek arkadaşlar deney yapıldı bunlarda. Elektrot potansiyeli ölçüde yazıldı. Ve Şi'deki potansiyel ne? 0,00 volt. İşte buna göre biz ne yaptık arkadaşlar? İndirgenmelerini ya da yükseltgenmelerini tayin etmiş olduk. Evet gençler, buraya kadar iyi bir şekilde sorularımızın yani çözüm mantığımızı anlattık. Mehmet kaç dakikamız oldu? 27. Güzel. Burada bir ara vereceğim. Ara verdikten sonra soru çözeceğiz. Ama ara verdiğimizde sizden şunu istiyorum. Bir sonraki videoya geçmeden önce bir tane şöyle A4'e tatlı bir not kağıdı çıkartın. Elinde kapları bir çiz. Elektrot ne demekti? Tuz köprüsü ne demekti? Kimya mantığını yap. İndirgenme nerede? Yükseltgenme nerede? İndirgenme potansiyeli büyük olursa ne oluyor? Nasıl bir sistem yapıyoruz? Elektron dış devrede nereye doğru akıyor? Hangi elektrot aşınıyor? Hangi elektrot birikiyor? Bir bunları A4'e şöyle güzel bir not çıkartmanı istiyorum. Not çıkarttıktan sonra şöyle yanına kaz. Burayla ilgili sorulabilecek bütün soru tarzlarını göstermeye çalışacağım biraz sonra da. O yüzden bir sonraki video senin için çok değerli olacak. Bütün soru tarzlarını gösterdim ve senin gelişmeni sağlayacak videolardan bir tanesi oluyor. Bir diğer videoya canavar gibi böyle enerjini toplayarak gelmeni istiyorum. O zaman arkadaşlar bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.